Hepinize merhaba arkadaşlar. Exencoin Y T D kanalından yeni bir video ile karşınızdayım. Daha doğrusu şimdilik karşınızda değilim. İnşallah ekipman desteğini sağlayınca karşınızda da olurum. Şimdi bugün hem BİTEXEN piyasasıyla ilgili yine bazı soruları cevaplayacağız. Ve hem bu piyasada hem de genel olarak piyasalarda e, kazanmanın kafa yapısını konuşacağız dedik. E, ama kazanmanın kafa yapısını öğrenebilmemiz için öncelikle neden kaybettiğimizin farkına varmamız gerekiyor. O yüzden önce neden kaybettiğimize bakacağız biraz. Forex diye bir şey var arkadaşlar. Eminim içinizde duyanlar vardır. Foreign Exchange, yani yabancı döviz birimleriyle anlık değişimler yapabildiğimiz bir piyasa oluşumu. Bu oluşumda kaldıraçlar dediğimiz az koyup çok fazla para kazanılabilen yapılarda vardı. iki bin on yedi yılına kadar gayet güzel de uygulanabiliyordu. Veya belki de aslında çok kişi bilmediği için bilenler bu işle ilgileniyordu. E, çok az para koyup bire yüz, bire beş yüz gibi oranlarla bunu yapabiliyordunuz. Fakat iki bin on yedi yılında ben çok iyi hatırlıyorum o günleri. Sermaye Piyasası Kurulu, Kurulu bir günlük bir karar aldı ve hemen uygulamaya koyarak e, Türkiye'de Forex piyasalarına girişi on bin dolardan başlattı. Normalde siz bu piyasaya e, göstermelik olarak bir dolarla da girebiliyordunuz. Ancak gerçekte en az yüz dolarla girebiliyordunuz. Fakat e, o günlerde çok fazla batan oldu. Bugün hala Forex, e, tam olarak Forex diyemeyiz. Ama bir tür Forex Türkiye'de var. Ama hala araştırdığınız zaman yüzde on dokuz kazanan, yüzde seksen bir kaybeden görüyorsunuz. Çünkü bu biraz da koşulların anlaşılamamasından, yeterince bilgi sahibi olunmamasından, Forex piyasaları biraz şeydir, ekonomi ve siyasete çok duyarlıdır. Politikaya çok duyarlıdır. Dış kaynakların belki de biraz da takip edilememesinden dolayı ciddi kayıplar oldu. Fakat bu fark etmiyor. Türk insanının ekonomi ve piyasa olaylarında ciddi bir başarısızlığı göze çarpıyor. Eğer bunun ilmini almadıysa, öğrenmediyse veya ticari zeka dediğimiz zekaya sahip değilse çoğu zaman borsada, piyasada Türk insanını kaybetmiş olarak görüyoruz.
Bu şu an için de geçerli. Şimdi bunun en önemli sebebi nedir? Bunun en önemli sebebi korkudur arkadaşlar. Korkuyla bir yere varılamaz. Korkuyla bir şey başarılamaz. Şimdi koyuyor arkadaşımız parasını. Mesela bitexen piyasasından bahsedelim. Oradan bu işe girdik ya. Ee, sonra acaba kazanacak mıyım? İşte kazan kaybeder miyim gibi saçma sapan düşüncelere giriyor. Şimdi arkadaşlar kazanabilirsiniz, kaybedebilirsiniz. Bu hayatın çok basit bir kuralı. Ee, ve şöyle bir olay var. Yani basit kazanayım olayı var. Arkadaşlar bu hayatta basit kazanılan hiçbir şey yoktur. Yani belki şans eseri olabilir binde bir ama aslında e, insanlar bir emek harcıyor. Yani siz de bunu görüyorsunuz. Dışarıda paranın ne kadar zor kazanıldığını biliyorsunuz. Eğer kalifiye bir eleman değilseniz, farklı bir niteliğiniz yoksa e, insanların ne kadar ağır şartlar altında çalıştıklarını ve kazandıklarını hepimiz biliyoruz. O zaman üç günde beş günde ben borsaya gireyim kazanayım, çok hatalı bir düşünce bu. bin dokuz yüz seksenlerde Türkiye'de ilk defa serbest piyasa ekonomisi, serbest pazar ekonomisi girdiğinde böyle yapmaya çalışan insanlar oldu. Çünkü onun kazandırıcı olduğunun farkına varmışlardı. Fakat onlar da sonradan çok fena battı. Tabi bunun farklı nedenleri var. Onları başka videolarda yine konuşuruz. Türkiye'nin geçmişteki ekonomik durumlarını ve bugünkü ekonomik durumları konuşulabilir. Şimdi bitexen piyasası hakkında sorup sorup duruyordunuz. Ben video yayınladıktan sonra da bitexen bir süre düşmeye devam etti. Fakat birkaç gün durduk. Ee, ne oldu? bitexen bugün on yedi lira. Yani şimdi şöyle bir durum var arkadaşlar. bitexen piyasasının hacmi iki yüz bitcoin. Bu da işte e, iki milyon dolar olarak ortalama hesap edilmiş. Biraz değişkendir tabi de ben öyle aldım. İşte Binance gibi mesela büyük borsaların hacmi iki yüz bin bitcoin arkadaşlar. Yani şimdi bitexen başarılı olacak mı mesela? Bunu düşünüyoruz. Şu anda kazanmak istiyorsanız kafanızdaki tek soru bu olmalı. bitexen başarılı olabilir mi? Yani yüksek çok sayıda kitleye ulaşıp piyasada belli bir konumu olabilir mi? Tutunabilir mi? Siz bunu düşünmelisiniz eğer kazanmak istiyorsanız. Peki bitexen başarılı olabilir mi? Gerçekten. Ee, bitexen şu anda asıl büyük borsalara göre Eğer onlar bir marketse bir tekel büfe gibi, bir bakkal gibi, yani bir bayi gibi bir şey şu anda. Onu bilmek lazım. Çok küçük. Şimdi sürekli işte insanlar korkunun bir tarzı da şu. İşte bitexen seksen lira veriyormuş. Ya inanmayın bunlara mesela diye yazmış. Ben gördüm bir yorumda <clears throat> arkadaş şey yazmış ya işte hala bunlara inananlar var. Ama bitexen seksen lira kişiye seksen lirada referansa para gönderiyor. Ama insanları bunlara inanmıyor işte diyor yalan dolan. Oysa ki bu bir kampanya, bu bir propaganda, yani P R dediğimiz reklam bu. Ee, İnanın bitexen size verdiğinden çok daha fazlasını yine sizin üzerinizden kazanıyor. Ee, Bu onlar için çok önemli. Tabii ki şu an için bizim için de önemli. Kazanmamız açısından çok değerli. Ee, Başka korkular da var mesela. Şimdi arkadaşlar az önce bahsettim Forex meselesinden ama orada sanki işte dış kaynakların takip edilememesi falan dedik ama aslında buradaki ana sebep yeterince bilgi sahibi olunmaması. Onlarla alakalı hepsi diğer söylediklerimde ve diğer piyasalarda da aynı şekilde bilgi eksikliği. Peki o zaman hocam biz ne yapacağız? Biz bu işi yapmayalım mı? Arkadaşlar işi bilen birisine danışmak, gitmek zorundasınız. En büyük firmalar da bunu yapar. Siz de bunu yapacaksınız. E peki kime soracağız? Ee, buraya gelin arkadaşlar. Buraya geleceksiniz. Peki neden buraya gelin? Şimdi e, bu kanalı açtım. Bu kanalı açmaktaki ana sebep nedir? Arkadaşlar bu kanalı açmamdaki ana sebep finansal okuryazarlığın ülkemizde artması. Çiftlik bank olur, bizim milletimiz kandırılır. Forex olur, insanlarımız batar. Bunlar hoş şeyler değil. Bir de ben bakıyorum internet ortamına, yani e, sürekli bir kandırmaca, yalan dolan, işte iş bilmeyen insanların laf gevelemesi, uzatması, videoyu işte izletmesi vesaire. Şimdi kazanmak için farklı şeyler denenebilir. Çok somut bir örnekle açıklayayım. Şimdi benim yeğenim var. on beş yaşında o da. Siz de aranızda heyecanlı arkadaşlarımız var. O da onlar gibi heyecanlı. Şimdi bir miktar parası varmış. O da beni aradı tabii. Sonuçta adamın amcası ekonomist ya. Başkası paralı arıyor ama yeğeni arayınca ücretsiz yararlanıyor tabii. Amcasından faydalanıyor. İşte dedi ki böyle böyle bir olay var. Ben buna gireyim mi? Bu güvenilir mi dedi. Ben de gir dedim tabii. İşte az önce size anlattıklarımın bir bahsinden geçtim.
Daha sonra işte düştüğü zaman o da hemen ateşlendi. Daha önceki videoda arkadaşlara söylemiştim. Eğer öğrenciyseniz ve çok paralar gördüyseniz normalde göremeyeceğiniz, çıkın gidin. Ama bundan sonra biraz beklemeniz gerekecek. Bence yine kazandıracak ama biraz bekletecek. Hemen olmayacak. Ben ona ne dediğimi söyleyeyim. Belki anlarsınız. Ya dedim ki sen ne yapacaksın parayla? Ne yapmak istiyorsun? İşte amca dedi ben e, PlayStation almak istiyorum. E, tamam dedim o zaman ben de koy paranı dursun. Yavaş yavaş artar. O sırada sen paranı biriktirmeye devam et. Harçlık hem de o para da kendiliğinden yavaş yavaş artar dedim. Bunu baz alabilirsiniz arkadaşlar. Genç arkadaşlar. Peki kazanmak için farklı yollar denenebilir dedik. Nasıl farklı yollar? Şimdi sonuçta hepiniz öyle ya da böyle, en azından birçoğunuz bitexen piyasasına girdiniz. Bitexen piyasasında başka coinler de var. Yani başka değerler de var. Bunları, e, bunlara yatırım yapabilirsiniz. Arkadaşlar söyleyeceklerim bir video için bayağı uzun olacaktı. Bu yüzden iki videoya böldüm. Bir videoya sığmadı yani. Ee, sonuç olarak <clears throat> diğer altcoin'ler hakkında bilgi almak istiyorsanız bunu belirtiniz. Ya da belki de bir anket koyarım. Ee, onun dışında başka bilgi almak istediğiniz şeylerden bahsedebilirsiniz. Ee, diğer ekonomik mevzular ve piyasalar hakkında bilgi almak istiyorsanız bunları da yorumlarda görüşlerinizi beyan edin. Hepinize iyi günler dilerim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Beğenmeyi, abone olmayı, destek olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.